Bunu da çıkmıyor değil mi hoca?
Yok.
Bunu he güzel bir aşçı yapsa hoca, iyi bir aşçı yapsa balık gibidir tadı ha.
Ver bana abi.
Aynen balıka benziyor tadı.
O şarkıyı biliyor musun abi?
Az biliyorum.
Belediye başkanı adayı oldu Davut Güloğlu. Kaybetti ama. Kar beyazdır beyazdır, bana yaptığın nazdır da bana yaptığın nazdır, bakışların belli. Vallahi bu kız nazdır. Bakışlarından belli. Vallahi bu kız nazdır. Oy nur canım, nur canım. Kurbandır sana canım. Ne dedim de darıldın. Şuraya da. Ya öyle bir yere gitmek istiyorum ki. Tam uçurum gözüksün. Sanırım burası.